Ferdi!
Bu hikaye bir döneme damgasını vuran yıldızın, hayranı olduğu sinemaya babasından gizli olarak giden bir fabrika işçisi kızın, yine ailesinden habersiz katıldığı bir yarışmayla şöhret kapılarını aralayarak sayısız filmde oynamış bir ismin hikayesi. Oynadığı filmlerde adeta kendi yaşam hikayesinden kesitler sunmuş bir oyuncunun bu rollerin hakkını nasıl verdiğinin, nasıl milyonların sevgilisi olduğunun hikayesi. Belki de Yeşilçam'ın en duru, en saf güzelliğine sahip kadın oyuncusu Necla Nazır.
Acı çekmesini istemedim.
Acı çekmenin ne olduğunu nereden bilirsin sen? Bir daha çocuğumun yanında görmeyeceğim seni.
Git başımdan bacı!
Yeşilçam'ın usta ismi 16 Nisan 1956 yılında Yunanistan'ın İskeçe ilçesinde dünyaya gözlerini açtı. Biri erkek olmak üzere iki kardeşi vardı. Ailesi o henüz bir yaşındayken ana vatana Türkiye'ye taşındılar. Önce İzmit'te bir süre kalan aile daha sonra İstanbul'a Eyüp semtine taşındılar. Yoksulluk içinde hayata tutunmaya çalışan aile zor günler geçirir. Bu yüzden babası bir süre Viyana'da işçi olarak çalışır. Bu süre zarfında İzmit'te babaannesinin yanında kalan Necla Nazır daha sonra tekrardan Eyüp'e yerleşir. Çocukluğu bu zor şartlar altında gelgitlerle devam eden Necla Nazır daha ilkokul yıllarında ailesine destek olmak zorunda kalır. Düzgün diksiyonu sayesinde henüz ilkokul 5'e giderken bir güzellik merkezinde telefonlara bakmaya başlar. Böylece çalışma hayatına o küçük yaşında giren Necla Nazır şöhreti yakalayana kadar birçok işte çalışır. Ortaokula gittiği sırada bir mama fabrikasında iş bulur. Ancak bu durum okulu bitiremeden yarım bırakmasına sebep olur. Yıllar sonra vereceği röportajlarda o yıllardan bahsederken istemeyerek de olsa okuldan uzaklaştığını, ailesine yardım etmekten başka çaresi olmadığını söyler. Tam da o yıllarda sinemaya olan ilgisi başlar Necla Nazır'ın. Artık en büyük zevki sinemada film izlemektir. Babası çocuklarının sinemaya gitmesine ahlakınız bozulur diyerek karşı çıkar. Ama bu Necla Nazır'ın içindeki sinema aşkına engel olamaz. Babasından gizli olarak biriktirdiği harçlıklarla sinemaya film izlemeye giden Necla Nazır'ın güzelliği de çevresi tarafından dikkat çekmeye başlar. Hatta çok bilinmese de iyi bir sese sahip olan Necla Nazır çok güzel şarkı söylemekte ve güzel sesiyle arkadaşlarını mest etmektedir. 17 yaşındayken artık güzelliği iyiden iyiye belli olan Necla Nazır, arkadaşlarının ısrarına daha fazla dayanamaz ve Ses dergisinin her yıl düzenlediği sinema artisti yarışmasına katılır. 1973 senesinde katıldığı bu yarışma hayatının dönüm noktası olur ve yarışmada birinci seçilir. Artık onun için şöhret kapıları ardına kadar açıktır. Yapımcılar, senaristler peş peşe iş tekliflerinde bulunur ve sonunda Tarık Akan'la başrolü paylaştığı Bir Safa Önal filmi olan 1973 yapımı Umut Dünyası filmiyle sinema dünyasına ilk adımını atar. Ardından peş peşe dönemin jönleriyle kamera karşısına geçer. Orhan Gencebay'la oynadığı 1973 yapımı Ben Doğarken Ölmüşüm filmiyle artık tam bir yıldız olmuştur. Yeşilçam'ın en iyi yıllarını yaşadığı bu dönemde Tarık Akan, Cüneyt Arkın, Kadir İnanır, Serdar Gökhan gibi büyük jönlerle kamera karşısına geçen Necla Nazır birbirinden başarılı işlere imza atar. 1974 yılında yönetmen Ömer Kavur'un ilk uzun metraj filmi olan ve toplumsal yozlaşmayı çok iyi bir dille anlatan Yatık Emine filminde Emine rolüyle rüştünü iyiden iyiye ispatlar. 70'ler Necla Nazır'ın tam anlamıyla zirveye oynadığı yıllardır. 1975 yılında çekilen 3 filmde Tarık Akan'la kamera karşısına geçer. Atıf Yılmaz'ın yönettiği Çapkın Hırsız, Ertem Eğilmez'in yapımcılığını, Ergin Orbey'in yönetmenliğini yaptığı Delisin ve yine aynı yıl Osman Seden'in yönetmenlik koltuğunda oturduğu Ateş Böceği filmlerinde Tarık Akan'la çok iyi bir uyum yakalayarak birçok romantik komedi filminde oynar. Toplumsal konuları işleyen birçok filmde de boy gösterir Necla Nazır. Özellikle 1975 yapımı Şerif Gönen imzalı Köprü filminde Kadir İnanır'la unutulmaz bir esere imza atar. Ferdi Tayfur'la yolunun kesişmesi ise ilk olarak 1976 yılında çekilen Çeşme filmiyle olur. Kendi ağzından bu tanışma hikayesini yıllar sonra verdiği bir röportajda şöyle anlatır. Filmin senaristi ve yapımcısı olan Hulki Saner ilk görüşmemizde bir müzikal film çekmek istediğini söyler. Ferdi Tayfur'un ismini ilk olarak orada duydum. Bana afişini gösterdiğinde de şaşırdım. Çünkü ben Ferdi Tayfur'un tiyatro kökenli olduğunu sanmıştım. Şarkıcı olduğunu duyunca çok şaşırdım. Ancak afişini ilk kez gördüğümde Hulki abi dikkatini çekti mi bilmem ama bu adamın gözlerinde aşk var dedim. Film çekimlerinde yakınlaşan ikiliden ilk adımı atan Ferdi Tayfur olur. Necla Nazır'a olan duygularını saklayamaz. Ancak Necla Nazır kız evi naz evi misali hemen yakınlaşmak istemez. Kalbini Ferdi Tayfur'a hemen teslim etmez. Ferdi Tayfur verdiği bir röportajda Necla Nazır'ın en çok bu ağırbaşlılığına, efendi oluşuna vurulduğunu söyler. Etrafındaki kadınların aksine Necla Nazır akıllı, ne yaptığını bilen ağır bir kadındır ona göre. Bu ilgiye daha fazla dayanamayan Necla Nazır aşka onay verir. Ve böylece ikilinin 30 yıl bir dargın bir barışık sürecek birliktelikleri başlamış olur. Başlarda her şey çok güzeldir. Aşkları sanki dönemin filmleri gibidir. Bir zamanlar tarlalarda ırgatlık yapan bir adamla yine fabrika işçisiyken şöhreti yakalayan bir kadının aşk hikayesidir bu. Ancak bu mutluluk çok uzun sürmez. Ferdi Tayfur evlidir ve iki tane çocuğu vardır. Bunu ona söylediğinde Necla Nazır şok olur. Her ne kadar çocukları olduğu için evli kaldığını, boşanmak için onların büyümesini beklediğini söylese de ikna edemez onu. Necla Nazır çocuklarına yuvana dön diyerek aşkını kalbine gömüp ayrılırlar. Necla Nazır, Ferdi Tayfur'la yeniden bir araya geleceği Yağ Deller filmine kadar birçok filmde boy gösterir. 1977 yapımı Kan, ve 1978 yapımı Ayağında Kundura bunlardan birkaçıdır sadece. 1978 yılında Ferdi Tayfur'la Yağdeller filmiyle bir kez daha kamera karşısına geçen Necla Nazır, bu sefer Ferdi Tayfur'la ayrıldığını bir magazin gazetesinden öğreneceği güne kadar uzun bir süre birlikte olurlar. Aşkı için birçok şeyden vazgeçecek, kariyerini yine bu aşkın meyvesi olarak 1988 yılında doğan kızları Tuğçe için iyiden iyiye geriye atacaktır. 1980'lere gelindiğinde Yeşilçam etkisini kaybetmiş, erotik filmler sektöre hakim olmaya başlamıştır. Bu nedenle daha çok arabesk filmlerde görmeye başlarız onu. Ağırlıklı olarak Ferdi Tayfur'la oynadığı filmlerin yanı sıra 1983 yılında Kemal Sunal'la Çarıklı Milyoner filmiyle de büyük beğeni toplar. Çok bilinmese de bir de albüm çıkarır.
Hayalim yok olmuş güzel gözünde.
Ferdi Tayfur'un da birçok şarkıda hem beste hem güfte olarak bulunduğu albüm çok bilinmez. Ama Necla Nazır bu albüm performansıyla sesinin de en az oyunculuğu kadar başarılı olduğunu gösterir. 1990'larda artık iyice sektörden ve şöhret dünyasından uzaklaşmaya başlar Necla Nazır. Doğan kızının da etkisiyle manevi olarak değişim yaşamaktadır. Bu değişimi şöyle anlatır. Çocukluğum Eyüp Sultan'da geçti. Manevi şeylere, o duygulara hiçbir zaman uzak değildim. 70'lerde en zirvede olduğum dönemlerde bile bu duygu bende vardı. Belki namaz kılmıyordum ama bu duygu içimde her zaman vardı. 90'larda çeşitli filmlerde ve TV dizilerinde boy gösteren ünlü oyuncu radikal bir karar verip başörtüsü takmaya karar verir. O dönem magazin dünyasında çok konuşulan bu olay çeşitli kesimlerce eleştirilmesine rağmen Necla Nazır bu durumun bir siyasi malzeme olarak olmaması için köşesine çekilir. Yıllar sonra verdiği röportajlarda bu kararı kesin olarak vermesine sebep olan olayın manevi bir rüya olduğunu söyler. Rüyanın içeriğini açıklamayan sanatçı başlarda peruk takmayı düşünse de bundan vazgeçerek başörtüsü takmaya başlamış ve manevi dünyaya yönelmiştir. Bu ruhani değişimin yanı sıra Necla Nazır bir de büyük bir şok yaşamıştır. Yaklaşık 30 yıldır birlikte olduğu Ferdi Tayfur bir gün iş yerinden Necla Nazır'ı arar ve birazdan magazin haberlerinde göreceği üzere kendisinden ayrıldığını söyler. Evet, bir anda böyle bir gerçekle yüzleşir Necla Nazır. Yıllar sonra verdiği bir röportajda bu durumu şöyle açıklar. Ferdi evde değildi. Saat gece 12'ye geliyordu. Her gün bu saatte yemeğini hazırlar, ofisine gönderirdim. Telefon açıp yemeğini kaçta istiyorsun dedim. O da Necla az sonra gazetede göreceksin. Ben senden ayrılıyorum dedi. Hem de damdan düşer gibi. Magazin gündemine bomba gibi düşer bu haber. Ferdi Tayfur yaklaşık 20 yıldır Habibe isimli bir kadınla beraberdir. Ve bu durumu böylesine acı bir şekilde öğrenir Necla Nazır. Bu haberi öğrenmesinin ardından hemen Ferdi Tayfur'un ofisine gidip hesap sorar. Bağırır çağırır. Ama Ferdi Tayfur'un ağzından tek bir kelime çıkmaz. Bu olayın ardından Hong Kong'a giden Ferdi Tayfur uzun bir süre orada kalır.
Uğruna birçok şeyden vazgeçtiği, kariyerini bir kenara bıraktığı adam onu aldatmıştır. Hem de 20 yıllık bir ilişkiyle. Bir kadın için en acı tecrübelerden birini yaşayan sanatçı o günleri atlatmasında en büyük desteğin öncelikle Allah'a bağlılığı ve sonrasında kızı Tuğçe'ye olan sevgisi olduğunu söylemiştir. Magazin dünyasında çokça konuşulan bu olayın temelinde Necla Nazır'ın kapanması olduğu dedikoduları dolansa da bu durumu ne Necla Nazır ne de Ferdi Tayfur onaylamamıştır. Bu ayrılık sonrası iyice köşesine çekilen Necla Nazır'ı uzun süre ekranlarda göremeyiz. Kendi köşesinde manevi bir hayat yaşayan Necla Nazır bir dönem bir tarikat kanalında dini konuları işleyen bir programda sunucu ve yorumcu olarak çıkar ekranlara. Bir fabrika işçisiyken şöhreti yakalayan, Yeşilçam'ın altın yıllarında sayısız filmde rol alan, birçok yönetmen ve jönle çalışan, filmlere konu olacak bir aşk yüzünden kariyerini kenara atan güçlü bir kadın Necla Nazır. Radikal bir kararla taktığı başörtüsünü siyasi bir rant malzemesi yapmamış, kendi bildiği yoldan dönmemiş bir isim. Yeşilçam'ın o saf temiz duygularını anımsatan önemli bir yıldız. Aşkı için kariyerinden vazgeçen, gerçek huzuru Allah yolunda bulan, üzerine gelen acıların boynunu bükmesine izin vermeyen, Türk sinema tarihinin en çarpıcı hayatlarından birine sahip olan bir Necla Nazır geçiyor bu hayattan.
Yemin et bana, bu çeşme aktığı sürece beni sevecek misin?
Yemin ederim ki bu çeşme aktığı sürece, hatta kurusa bile benim kalbimdeki aşk sönmeyecek.